Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün bizi bir araya getiren çok önemli bir neden var. Kanser. Altını çizmek gerekiyor ki kanser insanoğlunun önemli bir ölüm nedeni ama önlenebilir bir ölüm nedeni.
E, yumurtalık e, kanseri e, dünyada e, en sık görülen e, sekizinci kanser ve e, kanserlere bağlı ölümlerde de e, yedinci sıraya yer almakta.
E, bu projeyi dünya çapında sayısız kadının ve ailenin hayatını etkileyen meme ve yumurtalık kanserlerine karşı ortak mücadelemizde e, bir umut olarak, e, önemli bir adım olarak görüyorum.
E, Türkiye'de AstraZeneca onkoloji tarafında ne yapıyor diye sorabilirsiniz. E, en çok değer verdiğimiz konulardan bir tanesi yenilikçi ürünlerimizin geliştirilmesine verdiğimiz katkı.
Çok büyük bir emek var ve ben de böyle bir platformun, e, bu denli önemli bir projenin içinde olmaktan son derece mutluyum.
Bugün buraya bizi bir araya getiren neden kanser. Yani aslında hepimizin en korktuğu, en çok tanı almaktan çekindiği, çünkü hem bizi hem ailelerimizi etkileyen bir etiket kanser. Meme kanseri yüzde on bir nokta yedi ile tüm kanserlerin çok önemli bir kısmını alıyor. Her yıl yaklaşık yirmi sekiz otuz bin kadınımız meme kanseri tanısı alıyor.
AstraZeneca olarak projenin geliştirilmesinde Türk Tıbbi Onkoloji Derneği ile birlikte çalıştık. E, projenin amacı e, özellikle e, ilerleyen yaşlarda e, ve ilerleyen evrelerde karşımıza çıkabilecek riskler konusunda e, hastalarımızın e, farkındalığının arttırılması, bilgilendirmelerinin sağlanması.